Çocuklar, şimdi sizlerle Tema Ölçer 2. sınıf kitabımızın bugün verdiğim çalışmaların sorularını birlikte cevaplayacağız. Veri tartma uzunluk ölçüleriydi. 53. sayfamızı açalım ve kontrollerimizi yapalım. Aşağıda verilen cisimlerin hangi ölçü birimleriyle ölçülebileceğini işaretleyiniz diyor. Şimdi bunları açalım. Köşede kalem tıraş gözükmüyor. Biraz sonra size kalem tıraşı göstereceğim. Kitap metre ile mi, santimetre ile mi ölçülür? Kitap çok büyük bir şey değildir. Santimetre ile ölçülebilir. Tır, tırlar uzun bir şeydir. Metre ile ölçülür. Makas santimetre ile ölçülür. Kalem santimetre ile ölçülür. Bina yüksektir. Metre ile ölçülür. Alt kısma bakalım. Motor uzun bir şeydir. Metre ile ölçülür. Silgi santimetre ile ölçülür. Park uzundur. Metre ile ölçülür. Çerçeve, evimizde fotoğraf koyarız. Santimetre ile ölçülür. Kalem tıraş santimetre ile ölçülür. Devam edelim diğer sayfamıza. Aşağıdakilerden tartılarak satılan ürünleri işaretleyelim. Yani tartıyla satılan ürünleri soruyor. Şöyle yapalım. Kendimi de aşağı alayım. Daha kolay görelim. Ananas sıvı değildir, katıdır. Tartıyla satılır. Çilek tartıyla satılır. Limon tartıyla satılır. Çilekle limon. Kiraz, limon da düzeltelim. Tartıyla satılır. Karpuz tartıyla satılır. Muz tartıyla satılır ama limonata sıvı bir şeydir. Tartıyla satılmaz. Onun ölçü birimi litredir. Devam edelim. Aşağıda verilen çetele ve sıklık tablosu olarak oluşturalım. Çetele tablosu, bakın çetele Ç harfiyle başlıyordu. Çizgiden aklınıza gelsin. Çetele tablosu çizginin Ç'si. Şeklimizi çizelim. Büyütelim biraz. Biraz daha büyütelim.
Pantolon 4 tane çizgi, ayakkabımız 1 tane çizgi, kazak 2 çizgi ve çorap, kazak 2 çizgi, çorap 1 tane çizgi, çorap pardon 4 tane çizgi, biraz fazla atıyor. Çorap 4 tane. Şimdi sıklık tablosu şeklinde yazalım. Pantolon 4 tane, ayakkabı 1 tane. Evet, pantolon 4 tane, ayakkabı 1 tane, kazak 2 tane, çorap 4 tane diye yazacaktık. Aşağıdaki terazilerde bulunan nesnelerin kütlelerini altlarına yazalım. Bu eşit kollu bir terazi. Eşit kollu terazide keselerdeki kütlelerin toplamı buna eşitti. 5 ile 1'in toplamı 6 kilogram. 1 ile 1'in toplamı armutlar 2 kilogram. Çilekler 2 ile 1'in toplamı 3 kilogram. Karpuz 5 ile 2'nin toplamı 7 kilogram ve kiraz ya da vişne 4 kilogram. Şimdi devam edelim. Eğer uzaktan eğitim olmasaydı ben bunları size etkinlik şeklinde verecektim sınıfımızda ama kader kısmet böyleymiş. Bu şekilde devam ediyoruz. Sıklık tablosu doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız diyor. Biz de yazalım. Sıklık tablosu sayılar ile gösterilir. Bakın ilk harfi S, sayının S'si. Bu doğru. Uzunluk ölçü birimi kilogram değil, metredir. Yanlış. Yanına yazalım siz de aynı şekil. Metredir. Küçük yazalım. Metredir. Karış standart ölçü birimi hayır, standart olmayan ölçü birimiydi.
Tartma işi eşit kollu teraziyle yapılır. Bakın burada zaten yapmıştı. Bu kolay. Buna doğru diyoruz. Grafikte sayı yerine şekil kullanılır. Tabii ki şekil grafiği demiştik. Bu da doğru olacaktı. İsterseniz yanlışlarımızı biz de onun dediği gibi kırmızı kalemle yapabiliriz. Doğruları kurşun kalemle yapabiliriz. Evet, devam edelim. Aşağıdaki problemleri çözelim diyor. Şimdi birlikte problemleri çözeceğiz. 80 cm olan ipin önce 15 sonra 20 santimetrelik kısmı kesilirse. Şimdi sırayla çıkartma işlemi şeklinde yapabilirim. 80 yazarım. Altına önce 15'i çıkartırım. Çıkarma işlemi için işaretimi koyalım. Sonra çıkarma işlemini yaparım. Şimdi sıfırdan 5 çıkmaz. Kime giderim? Komşuma giderim. Evet. Komşum bana bir onluk verir. Burası 10 olur. 5 çıkmaz. Komşumdan onluk aldım. Komşumda 7 onluk kaldı. Bana onluk verir. 10'dan 5 çıkarırsam 10 aklımda. 9, 8, 7, 6, 5 yazdım. 7'den de 1 çıkarsa 65 şeklinde yapıyorduk. Evet, ben onlukları kırmızı yapamıyorum. Şu şekilde siz sadece onlukları da isterseniz kırmızı yapabilirsiniz. Sonra 20 santimlik bir kısım daha kesilmiş oluyor. 65'ten de 20'yi çıkarız. 5'ten 0 çıkar. 5 kalır. 6'dan 2 çıkardık mı 4 kalır. Yani en son bu cümlemizi yazalım. 45 santim kalır. Cevabımız bu şekilde, sizin de yazmanızı istiyorum. İkinci soru, önce 17 metre sonra 34 metre yol giden bir kaplumbağa. Önce gittiği yolları toplayalım. 17 metre gitmiş. Sonra 34 metre gitmiş. Sonra toplayalım. Şuraya bir artı diyelim. Evet. 17'yi tam hizalı yap. Evet. 7, 4 daha 11, 7, 8, 9, 10, 11, 3, 1 daha 4. Bir de burada onu da göstereyim size. Bir de burada bir elde var. Küçültelim, küçültelim, küçültelim.
Evet, 7 4 daha 11. Bir de elde 3, 1, 4, 51 metre, 51 metre yol gitmiş. Bunu yazalım. Tabi cevabımız bu değil. Sorumuz burada bitmiyor. Devam edelim. 51 metre, 75 metre yolun tamamı. O zaman biz 75'ten büyütelim. Evet. 51'i çıkaracağız. Çizgimizi çekelim. Sonra bir küçük çizgimiz, çıkartma işaretimiz sembolünü ekleyelim. Çizgimiz çok kaydı. Anam. Evet. 5'ten 1 çıktı. 4 kaldı. 7'den de 5 çıktı. 2 kaldı. 24 metre daha gitmelidir. Şunları biraz şöyle yapalım. Küçültelim ki siz de görebilirsiniz. Evet, 24 metre daha gitmelidir cevabımız. Bu etkinliğimiz bitti. Şimdi sizlerle test sorularına hızlı bir şekilde bakalım. Uzunluk ölçüleri test sınavı 6 sorularımıza başlayalım. Yukarıdaki terazide tartılan karpuzun kütlesi kaç kilogramdır? Bakın 2, 4, 5 kilograma eşittir. O zaman cevabımız tabii ki kırmızı kalemle yapalım daha güzel gözüksün. 5 ya da mavi yapalım. 5 kilogram. Bir silgi yukarıdaki gibi 10 santim uzunluğundaki bir cetvelin yanına konuyor. Silginin tahmini uzunluğu. Şimdi ortasını burası düşünürsek şöyle bir ortaya nokta diyelim. Tahmini uzunluğu da 5'e çok yakın olduğu için 4 santim diyebiliriz. Aşağıdaki hangisi satın alırken kilogram ile tartılır? Sıvılar litre ile tartılırdı. Kiraz kilogram ile tartılır. Dördüncü soruda aşağıda kız ve erkek öğrenci sayıları. Bakın bu çetele tablosu çizgilerle çekilmiş. 1, 2, 3, 4. Evet. 5, 10, 12 erkek var. 5, 10, 11 kız var. Erkek 12, 11 kız. Tabii ki C şıkkında var. Beşinci soruda yukarıdaki kapının ok ile gösteren en uzunluğunu standart olmayan ölçü birimlerinden hangisiyle ölçmek daha uygundur? Parmak, karış. Evet, sınıfımızda da yapmıştık. Tabii ki karış ile ölçeriz. Şimdi yine sağ tarafa geçelim. Devam edelim. 6. soru, 7. soru ve 8. soruları grafiğe göre cevaplayalım. Grafiğe göre en sevilen spor tabii ki topların çoğunluğundan futbol.
Grafiğe göre basketbol ve tenis sevenlerin toplam sayısını. Evet, bakıyoruz. Basketbolu 3 kişi seviyor. Tenisi de 5 kişi seviyor. Bakın her sembol bir kişiyi gösterir. Toplam 8. Grafiğe göre futbolu seven kişi sayısı basketbolu sevenlerden kaç fazladır? Futbolu seven 2, 4, 6, 8 kişi. Basketbolu 3 kişi. Burası fazlalıktır. Şuraya mesela bir ayrım çizgisi koyarsam geri kalanlar 2, 4, 5 tane olur. O zaman hemen 5'i işaretleyelim. 9. sorumuzda şeftali 4 TL, muz 7 TL, erik 6 TL, armut 3 TL. Yukarıda bir manavda satılan meyvelerin kilogram fiyatları. 2 kilogram şeftali, 2 kilogram şeftalinin fiyatı 8 TL idi. 1 kilogram muz 7 TL eder. 2 kilogram erik 1 kilogram 6 ise 12 TL, 3 kilogram armut da 9 TL eder. Biz bunların hepsini topladığımızda 36 TL buluruz. Cevabımız C. Yukarıdaki ev, okul ve parkın birbirine olan uzaklıkları verilmiş. Bu bilgilere göre aşağıda hangisi yanlıştır? Evin parka olan uzaklığı 90 metre. Ev burada parka olan uzaklığı 90 metre. Bu doğru. Evin okula olan uzaklığı parka olan uzaklığından daha azdır. Evin okula olan uzaklığı 70, parka olan 90. Bu da doğru. Ev ile okulun arası okul ile park arasından daha yakındır. Ev ile okulun arası 70, okul ile parkın 55, hayır, daha uzaktır olacaktı. Cevabımız C şıkkı. Soruları birlikte çözmüş oldum size. Bir kez daha kitabınızdan, sayfanızdan soruları kontrolünü yapınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.